Karaköprü Belediyesi ile Karaköprü Kaymakamlığı'nın ortaklaşa yürüttüğü dezavantajlı evlerde evde bakım hizmetleri devam ediyor.
Toplumun her kesimine dokunan Karaköprü Belediyesi gönüllere dokunmaya, dezavantajlı ve ihtiyaç sahibi vatandaşların yanında olmaya devam ediyor. Karaköprü Kaymakamlığı ile ortaklaşa olarak yürütülen Yaşlılarımız Yalnız Değildir projesi ile evde bakıma muhtaç yaşlı ve dezavantajlı vatandaşlar ile ailelere evde bakım desteği veriliyor. Evde bakım hizmeti için oluşturulan ekip, tespit edilen yaşlı veya engelli vatandaşların evlerine giderek kişisel bakım, temizlik ve ev temizliği işlerini yapıyor. Evde bakım hizmeti ile yaşlı vatandaşların dualarını aldıklarını, gönüllerine dokunduklarını ifade eden Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, "Biz ilçemize hizmet ederken bu ilçede yaşayan yaşlı, bakıma muhtaç ve dezavantajlı vatandaşlarımızı da unutmuyoruz" dedi.